Retro gezegenlerin haritadaki sessiz etkisi. Doğum haritasında retro gezegenler genellikle gecikme, zorluk ya da şanssızlık gibi algılanır. Oysa retro bir gezegen hayatı zorlaştırmaktan çok kişiyi içe doğru çalıştıran, sesi kısık ama etkisi derin bir öğretmendir. Retro gezegenler bağırmaz. Hayat boyunca aynı konuyu tekrar tekrar önüne getirir. Retro ne demektir? Astrolojide retro, gezegenin geri gidiyor gibi görünmesidir. Bu da o gezegenin temsil ettiği konuların dış dünyadan çok iç dünyada yaşanması, erken yaşta değil zamanla olgunlaşması, kişinin otomatik değil, bilinçli çaba ile öğrenmesi anlamına gelir. Sessiz etki nedir? Retro gezegenin etkisi hızlı sonuç vermez, gösterişli değildir. Çoğu zaman kişi farkına varmadan çalışır. Fark edildiği anda hayat yön değiştirir. Merkür retro, zihin içeride çalışır. Merkür retro olan biri düşüncelerini kolay ifade edemez. Küçükken anlaşılmıyorum hissi yaşayabilir. Konuşmadan önce çok düşünür. Ama zamanla derin analiz yeteneği gelişir, yazı, araştırma, danışmanlık gibi alanlarda çok güçlü olur. Sessiz etki az konuşur, çok düşünür. Ama söylediği bir cümle uzun süre akılda kalır. Venüs retro, sevgi içte yaşanır. Venüs retro olan kişiler aşkı geç başlatır, sevilmeyi sorgular, ilişkilerde geri çekilebilir. Ama bu kişiler sevgiye yüzeysel yaklaşmaz. Kolay bağlanmaz ama çok derin sever. Sessiz etki, İlişkiler geç gelir ama geldiğinde kadersel hissedilir. Mars retro, öfke dışarı akmaz. Mars retro, öfkeyi bastırma, harekete geçmekte zorlanma, yapmak istiyorum ama içimde kalıyor hissi verir. Zamanla kişi gücünü kontrol etmeyi öğrenir, stratejik hareket eder, patlamaz, yerinde hamle yapar. Sessiz etki, bağırmaz, acele etmez ama doğru anda oyunu değiştirir. Satürn retro, içsel otorite. Satürn retro olanlar küçük yaşta ağır sorumluluk hissi, kendine sert davranma, yetiyor muyum sorgusu yaşar. Bu kişiler kimseye dayanmadan ayakta durmayı öğrenir. Geç ama kalıcı başarı elde eder. Sessiz etkisi nedir? Geç yükselir ve indiği yerde sağlamdır. Yere inerse adım atarsa da sağlam adım atar. Jüpiter retro, inanç içeriden kurulur. Şans geç açılır, hayata dair büyük sorular erken gelir. Dış rehberlerden çok iç pusula çalışır. Zamanla kendi doğrularını bulan bilgeye dönüşür. Öğretmenlik, rehberlik potansiyeli artar. Sessiz etki nedir? Başkalarının doğrusu değil, kendi hakikati büyütür. Uranüs retro, sessiz isyan. Farklılık içte yaşanır. Uyum sağlıyor gibi görünür ama içten kopuktur. Ani kopuşlar gecikir. Zamanla kendi yolunu radikal ama bilinçli çizer. Değişim dıştan değil, içten gelir. Sessiz etki nedir? Bir gün kimse beklemezken yön değiştirir.
Neptün retro, içsel sezgi, hayaller bastırılır. Gerçek ve hayal karışabilir, empati çok yüksektir. Zamanla ne olur? Güçlü sezgisel farkındalık, spiritüel derinlik gelişir. Sessiz etki, herkesin hissetmediğini hisseder. Plüton retro, içsel dönüşüm. Krizler iç dünyada yaşanır, kontrol ihtiyacı bastırılır. Kayıp ve güç temaları erken gelir. Zamanla küllerinden defalarca doğar, psikolojik güç ve şifa kapasitesi artar. Sessiz etki, dışarıdan sakin, içeride fırtına yöneten. Retro gezegen eşittir kadersel tekrar. Retro gezegenin olduğu konular hayatta tekrar tekrar yaşanır. Neden yine bu dedirtir. Aslında öğrenilmesi gereken ders oradadır. O ders öğrenildiğinde retro gezegen zayıflık değil ustalık alanına dönüşür. Retro gezegenlerin ortak mesajı. Retro gezegen ceza değildir, eksiklik değildir, geç olgunlaşan ustalıktır. Hayat aynı konuyu önüne getiriyorsa orada bir retro gezegen dersini hatırlatıyordur sana. Kapanış, retro gezegenler hayatı yavaşlatmaz. Sadece seni içten olgunlaştırır.